Hocam sıradaki montajımız ekskavatör montajının devamı. Başlıyoruz. Tekrardan montaj sayfamızı açtık. Bileşen ekle diyoruz. Parçalarımızı ekrana çağırıyoruz. Birinci parçamız. Ve ikinci parçamız. Daha sonra bunlar arasında montaj ilişkisini vereceğiz. Her zamanki gibi. Dairelerimizi eş merkezli yapıp yüzeylerini çakıştıracağız hocam. Gördüğünüz gibi hocam. Ekskavatörün gövdesini oluşturdum. Daha sonra bileşen ekleye tıklıyoruz. Buradan pim şeklindeki parçamızı getirdik. Sırada bunun montajı var. Montaj ilişkisi tekrar diyoruz. Eş merkezlerimizi odaklıyoruz. Ve montaj ilişkimizi gerçekleştiriyoruz. Sistemimizde herhangi bir sıkıntı yok. Daha sonra tekrardan bileşen ekle diyoruz. Diferansiyel kısmımızı çağırdık. Bunu çoğaltıyoruz. İkincisi çoğalttık. Montaj ilişkisi tekrardan diyoruz. İki dairemizi de eş merkezi yapıp diferansiyellerimizin montajını yapacağız. Görüldüğü gibi yüzeylerini çakıştırmaya çalışıyorum. Ve çakıştırdım. Herhangi bir sıkıntı yok. Ardından gelişmiş montaj ilişkilerine basıp genişlik seçeneklerine tıklıyoruz. Daha sonra bunları ilişkilerini veriyoruz. Aynı işlemi arka tarafına da yapacağız.
Bileşenimizi döndürdük. Montaj ilişkisi diyoruz. Ve buradaki iki deliğimizi eş merkezli yapıp montajımızı gerçekleştiriyoruz. Daha sonra burada da diğerinde olduğu gibi gelişmiş montaj ilişkilerine basıp genişlik seçeneklerine tıklıyoruz. Diğerinde yaptığımız gibi. Okeyledik. Şimdi bir önceki videoda yaptığımız tekerleklerimizi montaj işlemlerini yapıyoruz. Bunları sayfamıza getiriyoruz. 2 adet olarak ön ve arka montaj işlemlerini gerçekleştireceğiz. Daha sonra yüzeylerimizi çakıştırıyoruz. Aynı işlemi arkası için de yapacağız. Arka tekerleklerimizin montajını yapacağız. Yüzeylerine montajladıktan sonra işlemimizi tamamlayacağız. Görüldüğü gibi kabaca şeklimiz oluştu. Tekrardan bileşene ekle diyoruz. Buradan 2 adet pimimizi alıp diferansiyellerimizin pim boşluklarının montajını yapacağız. Tekrardan montaj ilişkisine tıklıyoruz. Pimlerimizi yerleştiriyoruz montaj ilişkilerine. Ön ve arka olmak üzere. Aynı şekilde arkanın da pimini, diferansın pimini yerleştiriyoruz. Diferansiyel pimini. Pimimizi yerleştirdik. İşlemimizi okeyledik. Daha sonra bileşen ekle kısmından Bağlantı civatamızı seçtik. Bunu Ctrl Z ile, kontrol tuşuyla çoğaltıyoruz. Bunların da montaj ilişkisini yapacağız. Montaj ilişkisi diyoruz. Tüm delikler için bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Aynı işlemleri devam ettiriyoruz. Pimlerimizi yerleştiriyoruz. Daha sonra tekrar bileşen ekleye tıklıyoruz. Buradan parçamızı seçiyoruz. Döndürüyoruz. Daha sonra montaj ilişkisi diyoruz. Bunu birbiriyle montaj ilişkisini veriyoruz. Montaj ilişki seçeneklerinden gelişmiş montajdan genişlik seçeneklerine veriyoruz. Ve tıklıyoruz. Bunların arasında da ilişki verdik. Şu an sistemimizde herhangi bir sıkıntı yok. Tekrardan bileşen ekle diyoruz. Tekrardan parçamızı aldık. Montaj ilişkisine tıkladık. Ve parçamızı montajlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bu parçaya da genişlik ilişkisini vereceğiz. Montaj ilişkilerini tıkladık. Genişlik seçeneklerine tıkladık.
Montaj işlemimizi gerçekleştirdik. Tekrardan bileşen ekleye tıklayıp aynı şekilde parçamızı seçtik. Tekrardan montaj ilişkisine geldik. Ve ilişkimizi verdik. Aynı şekilde de burada da ilişkimizi verip montajımızı yapmış olduk. Daha sonra montajımızı inceliyoruz. Kontrollerimizi yapıyoruz, herhangi bir yanlışlık olmasın diye. Ardından tekrar bileşen ekleye tıklıyoruz. Buradan parçamızı tekrardan getirdik. Aynı işlemi sol tarafa da uygulayıp montajımızı gerçekleştireceğiz. Montaj ilişkisi diyoruz. Bu yaptığımız montajlar hidrolik kısımlar hocam. Parçamızı yerleştiriyoruz. Diğerlerinde olduğu gibi buna da genişlik ilişkisi vereceğiz. Ve ilişkimizi verdik. Tekrardan parçamızı seçeceğiz. Parçamızı seçtik. Montaj ilişkisi diyoruz. İlişkimizi verdikten sonra tekrardan bir bileşen daha atmamız gerekecek. Bileşen diyoruz tekrardan. Parçamızı seçiyoruz. Ve montaj ilişkisi diyoruz.
Montaj ilişkileri, genişlik seçenekleri ve parçamızı ortalıyoruz. Daha sonra bu iki parçamızı birbirine montajlayacağız. Görüldüğü gibi burada da montaj ilişkimizi verdik. Sistemimiz çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Tekrardan çizimimizi inceliyoruz. Hata yapmamak için tekrar kontrollerini yapıyoruz. Burası tamam. Tekrardan bileşen ekleye tıkladık. Parçamızı seçtik. Diğerlerinde olduğu gibi buna da montaj ilişkisi vereceğiz. Gelişmiş montaj ilişkileri, genişlik seçenekleri. Burada da montaj ilişkimizi tamamladık. Ve sistemimiz çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Daha sonra bu bileşenleri geçen dönem yaptığımız gibi aynalayıp sol tarafına aynalayacağız. Referans çizgimizi seçiyoruz. Bir orta düzlem elde etmemiz lazım aynalama işlemini gerçekleştirmemiz için. Tam ortaya bir düzlem elde ettik. Görüldüğü gibi. Bu orta düzlem bizim referans çizgimiz olacak. Aynı şekilde sağ tarafındaki parçaları sol tarafa aynalamış olacağız. Daha sonra bileşenleri aynala komutumuza tıklıyoruz. Ve aynalamamız gereken bileşenleri geçen dönem yaptığımız gibi tek tek seçiyoruz.
Görüldüğü gibi bileşenlerimiz aynalandı. Şimdi tekrardan bileşene ekliyoruz. Ekskavatörümüzün kepçemizin ağızlığını getiriyoruz. Daha sonra montaj ilişkisi ile ekskavatörümüzün kepçemizin ağzını montajlayacağız. Montaj işlemimizi gerçekleştiriyoruz ve bu şekilde de montaj ilişkisini verdik. Bağlantı elemanlarını da kullanıp montaj ilişkimizi verip kepçemizin ağzını oluşturduk. Problemsiz, hatasız bir şekilde ağızlığını da, kepçemizin ağızlığını da yerleştirdik montajlama işlemiyle. Daha sonra bileşen ekleye geliyoruz. Kepçe pimini seçiyoruz. Kepçe pimlerimizi çoğaltıyoruz. Montaj ilişkisi dedik. Kepçemizin ağzını pimiyle montajını yapacağız. Montaj ilişkisini veriyoruz. Aynı şekilde karşı tarafa da bunların montajını yapmamız gerekecek. Buradan bileşenleri döndür diyoruz. Bileşenlerimizi pimin başlıklarını döndürüyoruz. Montaj ilişkisi dedik. Pimlerimizin montaj ilişkilerini veriyoruz. Kepçemizin ağzını pimlerle sabitliyoruz.
Daha sonra tekrardan bileşen ekleye tıklıyoruz. Buradan bacamızı seçtik. Montaj ilişkisiyle bunda montajını yapacağız. Montaj ilişkimizi veriyoruz. Yüzeylerini çakıştırıyoruz. Tekrardan bileşen ekleye tıklıyoruz. Somonlarımızı da yerleştiriyoruz montaj ilişkilerimizle. Bileşenlerimizi döndürüyoruz. Bileşen taşı komutunun altındaki bileşen döndür kısmıyla montaj ilişkilerini veriyoruz. Pimlerimizin civatalarını da yerleştiriyoruz. Aynı işlemi burada uygulayacağız. Evet, hemen hemen ekskavatörümüz hazır oldu. Bileşen ekleye tıklıyoruz. Son rötuşlarımızı, parçalarımızı yapıyoruz. Tekrardan bağlantı pimlerimizi aldık. Çoğaltıyoruz bu pimlerimizi. Montaj ilişkisi diyeceğiz. Montaj ilişkimizi pimlerimizle veriyoruz, seçiyoruz. Pimlerimizi tek tek montaj ilişkilerine yerleştiriyoruz yerlerine. Bu yüzeylerini pimlerimizin çakıştıracağız. Pimi tam otursun diye çakıştırıyoruz. Ve somonlarımızı çakıştırdıktan sonra takacağız.
Çizimimizi inceliyoruz. Daha sonra ön düzlemimizi seçiyoruz. Demin yaptığımız gibi aynalama işlemimizi yapacağız. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Ekskavatörümüzün düzeni, kepçemizin düzeni çalışıyor. Şuraya bir pime eklememiz gerekiyor. O pimimizi de ekleyelim. Montaj ilişkilerini veriyoruz. Pimimizi yerleştirmek için. Pimimizi döndürüyoruz. Montaj işlemimiz tamamlandı. Diğer videoda görüşmek üzere.